Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyun nasıl yüklenecek? Bakın göstereyim. Şu oyun. Dream League yazıyor ya şu. Sağ tarafta en üstte köşede. Ona basıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Oyun içi böyle. Kendi oyunucu oluşturabiliyorsunuz. Mesela ben kendimi Cristiano Ronaldo diye kaydettim. Ronaldo, Messi falan hepsi yüzlük bende. Bakın buradan kendimize şey yapabiliyoruz. Para sınırsız. Para hiç gitmiyor bu arada. Nasıl yükleyeceğini göstereceğim. Gelin sizlere göstereyim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben bu pek kanalı kullanmıyorum. Haberiniz olsun. Ara sıra video atıyorum. TikTok kanalım var. Anıl diye yazın. Hepsi büyük Anıl diye yazın. Çıkar o zaten. D, R, A, L, G, R. Olmadı lan. Dur. Bu değil arkadaşlar. Buradan birisiydi de hangisiydi? Heh şu. Arkadaşlar bu arada ben gösterdiklerimi yükleyin. Şurada %93 yazıyor ya. O bakın nasıl çalışma %93. Bakın %97. Antrenman nasıl yapılır? Gelin sizlere göstereyim. Yüzlük nasıl yapılır? Siz isterseniz yükleyin. 6 13. Bunu da yükleyebilirsiniz. Fark etmez. Ama bence siz şu 6.13 yüklersiniz. Happy Mod. O da şeyden yükleniliyor. Google'dan Happy Mod. Neyse. Şimdi giriyoruz. Nasıl oyuncu yükseltilir? Dur bakalım. Bakın arkadaşlar şimdi nasıl yapacağız? Bir ses kısalım. Şimdi mesela Cristiano Ronaldo geldi ya. Tamam mı? Köşede oyuncu gelişimi var ya arkadaşlar. Oyuncu gelişimine basacaksınız. Buralarda ekranlarda şey yazıyor arkadaşlar. Bir hafta en az 3 antrenman şansı gerçekleşebilir. Yani mesela bunu nasıl kasarız? Mesela maça girdik, çık yapacaksınız. Yani maçtan çıkacaksınız, böyle kasılacak. İsterseniz maç da yapabilirsiniz. O size bağlı. Bakın ben hep çık gir yaptığım için arkadaşlar yedinciydim. Yani birinciydim. Çık gir yapa yapa şeyinci oldum. Yedinci oldum. Bir de kendi stadyumunuzu oluşturabiliyorsunuz. Para sınırsız. Para gitmiyor. Bakın. Benim stadyum böyle. Vodafone. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada <clears throat> Videomu beğeni, kanalıma abone olursanız seviniriz. Bu arada benim şey yapar mısınız? Eray Kömeç, yani kuzenim ve Hasan arkadaşımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir de pro oyuncuyu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.